iki, bir, başlattım. Bakalım dur. Lan oğlum dur.
Anladım.
Bir videoya. <laughs> Şimdi sizin ben götünüzü.
Yani tek suçlu ben.
Slime'lar arkadaşlar. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün bizim Piçovskilerle P V P fight videosu çekeceğiz. Kendi aramızda bir savaş yapacağız arkadaşlar.
Bu neymiş şimdi?
Şimdi amaç ee, videonun sonunda bakalım en çok K D kimin yüksek olacak.
Eren.
Eee Prison'dayız. Prison'da etrafımız her birimiz birer tane kuleye geçti. Zaten beş tane kule var burada. Tam da beş kişiyiz biz. Mavka oyundan düştü tabi. Şimdi kitler bu şekilde sunucuda. Çok beğendiğim bir şey var. Kit askerden veriyorum yapılı. Aynen. Bak mesela eklentiler takılı geliyor ve T P sistemi de mesela T P at Eren. Eren T P at. Çok güzel. Çok basit. E'ye basıyorsun. Kabul ediyor. Bir şekilde çok güzel yapmışlar.
Amına koyayım.
Güzel olmuş. Beğendim. Like. Şimdi kulelerdeki yatakları kırmak yasak. Onun dışında her şeyi yapabiliyorsunuz. Şimdi video dışında biraz kasıldı bizimkiler. Bayağı bir K D yaptılar ama hadi bakalım. Dediğim gibi yatakları kırmak yasak arkadaşlar.
Duvar tarama şerefsiz.
Arkamdan sıkma amına. Neyse biraz. Neyse.
Abi.
Aga spam kill yapmayın ama bak şimdi. Daire sıkı yatakta.
Aynen ya. Spawn kill yapmayak ya.
Öyle yaparsak zevk çıkmaz amına koyayım.
Ayıp ama.
Tamam aga.
Al işte kit çekemiyoruz.
Çekiyorsundur ya. Nasıl çekemiyorsun?
on saniyesi var.
Aa! Ayıp değil mi kardeşim?
Amına koyayım.
Vay şerefsiz.
Hain pusu.
Pusu sibe. Lan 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 lan.
Ya bir ölmedim. Ya.
Ayıp deme lan, abine vuruyorsun. He? Oğlum ayıp deme lan.
Ölüm zamanın geldi. Saat ölüm. Amına koy.
Eren'in bir canı kaldı ya.
Ya.
Al işte.
Spam kill be.
Hayır, oyuna kim girdi bak bak. Spawn kill yasak Makko, bak haberin olsun.
Ya. Evet, spam kill yasak dedikten üç saniye sonra Masil iki nokta üst üste.
Ee, niye sessizlik oldu? Beyler.
Ya.
<laughs>
O...
Niye bir sessizlik oldu ya?
Aman aman.
Lan şerefsiz.
Kral hareket.
<laughs> Korktum, o nasıl bir duruş?
Maya.
Eren de dibindeymiş bu arada.
Lan!
Aga max skills'iniz gidiyor, onu unutmayın.
Sen,
Harbi mi?
Evet.
sen bir arkana bak Eren ilk önce.
Ha, spam kill yapmayayım.
Lan spawn kill mi orası? Spawn mı orası?
Ee,
Al işte mi? Yok senin içindi ya dedim.
Neyi benim için dedin Kıraç Bey?
baba bana, bana target atıyor bak bak şimdi. Kıraç arkanda şimdi arkanda. İyi.
Ya. Kaç canın kaldı?
on.
Eren abim adam oldu.
Bre.
Şimdi senin amına koyacağım onu.
<laughs>
Ya Kıraç'a bak Kıraç'a bak. Oğlum target atmayın. İkiniz de target atıyorsunuz bana.
Tamam sana sıkmıyorum. Seni saldım, seni saldım, seni saldım.
Tamam ben de seni saldım.
Benim benim savaşım başkasıyla kardeşim.
Ben sana sıkmıyorum.
Beni vurma da.
Apo benim gruptan ayrılmış. İçeri girdi, içeri girdi. Üstünde de var bak. Üstünde de dikkat et.
Ya.
Aga.
Mako hain mak hain mak.
Ya oğlum.
S C R Team.
Aa, pardon pardon tamam pardon. Özür
Tamam kim yapıyor? Anlayın şunu.
Beyler. Ha. Ayıp ama.
dilerim.
Ah be ya.
Bazı isimler kuleden ayrılmıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Tamam abi vurma. Ya kaçıyor işte ben.
Ya masif. <clears throat>
Mako neredesin?
Kulesinde pezevenk.
Kulesinde rahat rahat. Ya.
Ya yatağımın claim'ini kaldırdıydım. Allah sizi alsın ya.
<laughs>
Ya. Spam kill ko.
Sen ya. Lan vurma vurma.
Ya.
Ya işte.
Evet.
<laughs>
Mauko el verici.
Helal.
Malko server'a para yatırmış.
Kanka kim öyle yapalım?
Ya mor. Ben
Niye?
<laughs> yatağımın claim'i gitti.
Evet. Tepat. Aga şu adamı vurmayın bir yatağını.
Ya Mauko iki saniye yürüyerek amına koyayım ne olur iz.
Oğlum ben adam haritada fark ettiğiniz üzere bölge şeyi çok azdı. Yani saklanacak hiçbir yer <laughs> yoktu. O vuran kim lan? Bir tane dokundurdu böyle.
Ben
Emre ne yapıyor?
başladı ki mi?
Asiktir. Şimdi Yarmacan Bey neredesiniz efendim?
Lan ineydi.
<laughs> Ya oğlum gördüm tam var ya. Tam oraya bakıyordum durdum. <laughs> Kafama mermi yedim. Aa, bu da kötü oldu ya. Lan ikiz dingiller ne yapıyorsunuz orada?
İki, iki kişi çapraz ateşe tutuyor şu an basıyor.
Kardeşim yayıncı fokus var burada. Ay ana.
Ananı avradını.
Ya kardeşim yayıncı fokus yapmayın ya.
Yayıncı fon.
Videoya çıkacağız diye.
Emirhan'e.
Allah. Tamam aga, ben çıplak dolaşayım aranızda. Pezevenkler. Vanilla serverda böyle oynasanız bize gerek kalmaz.
Kesip kesip de.
Şuraya bak, yirmi bir deat yirmi bir kill.
Nasıl baktın K D'ye? Slash K D mi?
Aşağıda yazı K D'm bir amına koyayım şu an.
He.
Abi bunu yapmadan önce daha güzeldi ya. Keşke yaptırmasaydım şu etrafa yapı.
Eskiden her şey çok güzeldi.
Ananı avradını.
Gerçekten mi? Ha? Gerçekten mi Emircan?
Ya s-
Aga ciddi olamazsın ya.
Ne oldu ki? Ne oldu lan?
<laughs> Ya adamsın, yüz, yüzerek gelmiş amına koyayım.
Yüze eklenmiş komando.
Hamsi misin sen ya? Emirhan bizi bir sal, bizi bitirdin be.
Tamam lan gel ortak alalım amına koyayım.
Gel lan herkes içeri girsin lan.
Ya yürü git.
Aa piçe bak. Sen bittin amına koydum. Full focus sen değil.
Oğlum. Kıraç.
Yanlışlıkla gördüm, içeridesin sandım. Am bak bana da aynısı oldu.
Lan oğlum.
Düşman kop.
Şimdi bir saat sonra vanilla server gireceğiz.
Aga öldüm koltuğunda.
Lan. Aa.
Hadi pompalı dolu.
Evet arkadaşlar, bir de böyle bir değişiklik yapalım dedik. Sadece iç alanda pompalı savaşı yapacağız beş dakikada. Bakalım sonuçlar ne olacak. üç, iki, bir başla.
Emircan kapıyı açmıyor.
Oha! Oha!
Sen rahatına bak, sen rahatına bak.
<laughs> Kapıyı bir açtım.
Oğlum lag mı girdi?
Oğlum Eren sürünüyor, ne yapıyorsun lan? <laughs> Eren ne yapıyorsun oğlum?
Ben de anlamadım lan.
Kertenkele misin sen?
Ben de anlamadım. Lag girdi bana.
<laughs>
Lan abi doğdum da bir izin verin de bir yürü.
Haydi. Oğlum respawn'a falan basamıyorum, bir şeyler oluyor. Sizde de oluyor mu?
Kanka sunucuda mı bir şey var acaba? Ben de bir takıldım.
Anlamadım.
Lag var şu anda ya.
Ping çıkmıyor ama.
Oh.
Aga ya.
Abi kite niye süre koymuş?
Bak korktum ben. Ya bana milletin ağzına sıçıyorum hala kim geçti diye.
Abi Maple çekmenin zamanı.
Amına.
Oha!
Vay Baran'a bak.
<laughs>
Niye evimde bekliyorsun?
Oğlum Eren.
Efendim gel. Ya nasıl bir şey oldu ya?
Aga Eren'e Fuchs, Eren'in K D'si çok yükseldi, kazanacak.
Eren'e fokus bayağı amına.
Hadi lan.
Yok kanka ben tamam sen oradasın, ben seni biliyorum.
Ya
Piç.
Sen, sen alt katta mısın aga? Sen yatan alt katta mı?
Burada aynı.
Aga ya nasıl ölmedin ya? Sinir etti bu herif beni.
Aga önce ben sıktım çünkü.
Ya Rabbi şükür. Masif Eren fokus, Eren'e fokus.
Aga Emircan nerede?
Aga yine ölmedi, yine tek yemedi bu.
Abi cesedi insan sandım, ona sıktım.
Aa, ya en piç ya bu benimle uğraşıyor abi ya.
Ya amına koyayım.
Ya.
Ya çok eğleniyorum amına koyayım ya. Aga bu çakala bak, dışarıdan giriyor bu.
Ha.
Emircan. Ya aga onu yapma ya. Abi adam dışarıya çıkış yapmış.
Abi o çıkışı ben yanlışlıkla gösterdim.
Dışarıdan, dışarıdan içeriye giriş yapmış birinci kata.
Ugh. Duvara
Bunu yapıyor yapıyor arkadaşlar.
şeyim pestilim çıktı.
Ya abi ben seni nasıl öldüremiyorum?
Ama
Sana sıkıyorum ben.
ya Emircan piç ya.
Ben öldürmüyorum arkadaşlar.
Ugh. Baran ikidir pestilimi çıkartıyor. Oh, Baran.
Sen, sen öldürdün san.
Emirhan çık oradan.
Aman.
Oha, nasıl vurdun sen beni orada ya?
Aga hasar yedin mi?
Yok.
Aga nasıl ya? Bende hasar şeyi çıktı.
Ya Eren.
Kim amına koyayım?
Nasıl abi?
<laughs>
Abi ya.
Ya götünü sikeyim Eren senin ya.
Kim vurdu lan beni? Ben kapının arkasındaydım lan.
Alt ne? Oh iyi.
Ben
Abi sizde ping var ben.
Anan.
Eren'de bence de var.
Kal burada.
<laughs> Aç orayı.
Eren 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 Eren.
Abi kapının arkasında duruyorum.
Şurayı.
Benim
Çok iyi ya. Siktir lan ol- harbi oldu mu o kadar? Olmuş oldu.
Senin kaç Eren?
Aga benim nasıl bir nokta altmış sekiz ya?
Aga bir nokta iki benimki.
Emirhan ki şey kaç?
bir.
bir. Emircan senin dokuz mu? dokuz mu abi?
sıfır dokuz.
Sen on dokuz değildi diye ya.
Hocam sıfır dokuz
Emircan kaç tane
sıfır dokuz sıfır dokuz.
olan var mı? sıfır dokuz olan var mı?
sıfır mı dokuz? O zaman ben birinciyim ya.
<laughs> sıfır dokuzmuş pardon. Yanlış görmüş.
Neyse.
Emirhan birinciye ne vardı kanka?
Bu videoyu burada bitirelim. He aga.
Baş.
Ne vardı birinci?
Ne birinci yer dur.
Baş hediyemiz var, alırsanız tabii.
Nerede birinci?
Aga şu an baktayım ya. Seni görüyor musun? Sen beni göremiyorsun.
Hadi o zaman o elendi, ben şey.
Bana sonunu çıkaracak ya. O yüzden.
Eren'in yatağı neredeydi?
Tamam tamam soğumadık say. Son.